Yörük T V izleyicileri, Mersin'in Silifke ilçesindeyiz. Hasan Aliler Mahallesi'nde Bekir Bey'le beraberiz. Yörük kardeşim Bekir Bey'le beraberiz. Buyurun Veli Bey.
Merhaba Yörük T V izleyicileri ve tüm Yörük hemşehrilerimize öncelikle sevgi ve selamları gönderiyoruz. Bizim yaylamızın e, has bekçisi diyelim artık bunu e, bizim kardeşimiz Bekir'i şey yaptık. Kerim Bey e, yaylaya bekçi tayin etti. Mavzer verdi. Bir tane mavzer verecek. En yani işin esprisi en geç yayladan gelen, kaçında geldin? Ayın kaçında geldin?
Kasım'ın on.
Kasım'ın onuna kadar yaylada arkadaşlar. Şu anda kar yağdı yaylaya. Biraz e, hava çok soğuk. E, bu sene mevsim biraz ılıman geçmesine rağmen hava yayla bayağı soğuk. En son yaylada kalan Yörük hemşehrilerimizden ve bizim bu yörede e, yani Mersin Silifke yöresinde hala e, göçebe hayatı ve böyle davarcılık yapan kardeşimiz Bekir Kalktır'la beraberiz. Bir hoş geldinize geldik. Yörük T V ekibi olarak Kerim Bey ve ben bir hoş, hoş geldine geldik. Telefonla görüşüyoruz sürekli zaten, sağ olsun yaylaya gittiğimizde de bize ilgilendi, misafirperverliğinden dolayı tekrardan teşekkür ediyoruz. Yine yaylaya gittik mi ziyaret edeceğiz. O da bizim yanımıza gelecek inşallah.
İnşallah.
Arkadaşlar bakın e, burada keçileri var, davarları var. Bekir Bey kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Anamızın, babamızın dualı beri, anamızın dualı beri aklımız ereli bu işi yapıyoruz.
Yani genetikte D N A'nda var bu.
Aynen.
Arkadaşlar has yörük kardeşimiz bak.
Atamızdan, ötemizden.
Sabah kaçta kalkıyorsun? Sabah kaçta kalkıyorsun? Nasıl yapıyorsun? Bir günün nasıl geçiyor? Bize bir anlatsana Bekir. Şimdi sabah kaçta kalkıyorsun mesela?
Sabah yedi yirmi geçe, yedi buçukta kalkıyoruz. Çay, kahvaltımızı sıkmamızı, çökelek sıkmamızı yiyoruz. Hazırlanıyoruz. Montumuzu giy-, gidip çekip iki saat ya da üç saat güdüp ağla katıp saat on buçuktan üç buçuğa kadar dinleniyoruz. Çayımızı içiyoruz, geziyoruz, bekliyoruz, böyle geziyoruz.
Bu her gün rutin değil mi? Rutin bir her gün.
Aynen yani.
Yani kar olsa, kış olsa, soğuk olsa her gün. Kör duman olsa.
Aynen. Aç boğaz durum derler ya.
E yani yani arkadaşlar.
Mecbur salacağım o malı. Senin boğazın durmasa da var, arkada durmasa illaki yayılması lazım da varın.
Yani yörüklerin e, aynen arkadaşlar yörüklerin e, gerçekten hayatları çok zor. E, buradan e, videonun başında söylemek istiyordum ama unuttum.
Aynen.
E, buradan Yörük Müslüme kızımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. E, Allah ailesine sabır versin. Özellikle Sarıkeçili yörüklerimizden Müslüman e, kızımıza Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Çok üzüldük.
Mekanı cennet olsun.
Mekanı cennet olsun. Evet çok üzüldük. Arkadaşlar hayat devam ettiği sürece insanlar çalışmak zorunda. Bir şekilde hayatlarını idame ettirmek için e, geçim kaynakları ne olursa olsun herkesin farklı meslekleri var. E, Bekir kardeşimiz de çocukluğundan beri e, annesi babası rahmetli babası da aynı e, böyle keçi koyun gidiyormuş. Kardeşimiz de gidiyor. Şöyle keçilerin arasına bir gidelim gelin arkadaşlar. Şehirde yaşayan bu hayatı özleyen. Burada Mustafa kardeşimiz var. O da davarçılık yapmış. Kendisi veteriner şu anda ama o orada saklanıyor. Pek video çıkmıyor ama ara sıra geliyor burada davar gidiyormuş. Eski e, anılarını canlandırıyormuş.
Aynen.
E, sadece geçim var Bekir burada.
dört beş tane de koyun var.
Koyun var. Maşallah bunlar e, küçükleri kurbana mı olacak?
Aynen.
Şey ee, çökelek mökelek yapıyorsun değil mi?
Çökelek yapıyoruz abi.
He, çökelek de var. Arkadaşlar
Satışlarımız seksen lira seksen beş arasında gidiyor.
bu iki bin yirmi bir yılı için geçerli değil mi fiyat?
Aynen.
Var mı şu anda satılık çökeleğin?
Aynen. Kalmadı.
Kalmadı. Arkadaşlar seneye e, çökelek, deri çökeleği falan isteyen olursa buradan da e, Bekir kardeşimize yardımımız olsun. E, siz bize yazın. Biz Bekir'e bir şekilde ulaşırız kardeşimize. E, ama ne zaman e, ne zamandan haber vermeleri ve ödeme yapmaları gerekiyor ki sen çökeleği yapasın. Ona göre yani.
Bu sene bitti artık, elimizde kalmadı.
Yok sene için diyorum. Ben sene için diyorum mesela.
Yani Mayıs ayından itibaren başlamalı ondan sonra.
Mayıs ayında haber vermeleri gerekiyor.
Aynen. Aynen.
Sen de ona göre sipariş alıp çökelek basacaksın değil mi?
Aynen. Sipariş üzerine aynen.
Aynen arkadaşlar. Şimdi Allah razı olsun. Ee, yine yukarıda sıkma yaptılar. Ee, çok teşekkür ederiz. Allah Halil İbrahim bereketi versin. Ee, sizler de, e, de hakiki deri çökeleği istiyorsanız Bekir zaten kardeşim bunları biliyor.
Biz test ettik çökeleği, gayet güzel.
Ya test ettik. Çok güzel. Peynirli çökelek çok güzel arkadaşlar. Gerçekten Allah razı olsun. Allah bereket versin. Mayıs ayında kaç kilo istiyorsanız ödemesini yapın. Adam da parasını aldıktan sonra çökeleği size deri bir şekilde basar, gönderir. Ee, yani yörüklerimizin yaşamı bu şekilde arkadaşlar. Ee, aynı zamanda ben yaylaya gitmiştim. Sadece bununla uğraşmıyor arkadaşlar. Biz bir yere yaylaya gittik. Ekin de ekiyorsun herhalde.
Aynen. Buğday, çavdar, buğday, çavdar.
Buğday ek. Ne ekiyorsun? Nohut var mı?
Nohut yapmıyoruz.
Ne dedim Mustafa Bey? Mustafa Bey de çek şurada. Veteriner Mustafa Bey de çek.
Veterinerimiz Mustafa Bey de orada.
Mustafa Bey gel sen de gel ya. Gel. Gel. Kaçma öyle gel ya. Gel gel.
Veterinerimiz de hayvanlarımı
Şimdi gel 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 Mustafa gel.
yine
Şimdi arkadaşlar burada Yörük Mustafa arkadaşımız var. Veteriner kendisi. Ben burada tanıştım. E, tanımıyordum. Allah var. Bekir'in abisi misin kardeşi misin? Kardeş. Kardeşi. E, sen de o zaman zamana da var gütmüşsündür Mustafa. Çok mu güttün? E şimdi şehirde yaşıyorsun, veterinersin. Nasıl aradaki şey? Şimdi rahat mısın yoksa özlüyor musun o günleri?
Vallahi bilmiyorum.
Ya.
<laughs> özlediği zaman da oluyor.
<laughs> Şimdi ara sıra buraya ailesinin yanına geldiği zaman arkadaşlar Bekir kardeşine, abisine yardım etmek için e, davarlara bazen gidiyormuş. Arkadaşımız da veteriner Mersin'de. E, veteriner kendisi. E, yani yörüklük arkadaşlar gerçekten ben de yörüyüm. Hepimiz yörüyüz burada. Hani ben daha önce de söylüyorum, ben keçi gütmedim ama inek güttüm. E, sonuçta yörük kültürü çok farklıdır. İnsan mesela sizin çoğunuzu anlayabiliyorum. Şehirde olup da böyle keçileri falan gördüğü zaman insan biraz şey yapıyor, hoşuna gidiyor ama kolay değil arkadaşlar.
Geçerim bir biraz çekelim.
Yani anlatsın burada. Ha bak Kerim Yörükoğlu mesela hep davar gütmüş. Kerim anlatsın bir yörüğün yaşamı nasıl anlatsın.
Aynen.
Nasıl memur oldun, nasıl şey yaptın anlat.
Kendisi öğret öğretmen aynı.
Yani çocukluktan beri oğlak gittim, davar gittim, yaylaya göçtük. Şartlar şimdiki gibi kolay değildi, araç yoktu. Yürüyerek davar sürüyorduk buradan yaylaya kadar.
Az sürmedin.
<laughs> yüz, yüz kilometre yolu yürüyerek gidiyorduk. Yani zor oluyordu ama şu an daha şartlar daha iyi. Her türlü imkan var. Bakın hayvanlarımızı ne güzel veteriner gelip e, iğneliyor, ilaçlıyor, her şeyine bakıyor.
Kendisi veteriner zaten. Kardeşi veteriner zaten.
Kendisi kendisi veteriner. O bizim zamanımızda bu kadar şartlar iyi değildi.
Bir de kamyonla geliyor değil mi şimdi eskiden?
Şimdi kamyonla götürülüyorlar. Sürme işi yok.
Yok.
Yani şimdi daha rahat.
Bir şey soracağım.
İnşallah
Ya sen konuş tamam, tamam.
İnşallah yani devletimiz de desteklerini verirse daha iyi olur. E, yem fiyatları da biraz düşerse.
Abi yem fiyatlarında sıkıntımız yok.
Kerim Bey bir şey soracağım. Ee, Bekir Bey'e de soracağım da ben e, arkadaşlarıma e, esrim Bey diyorum. Bu bu niye bunun e, boğazına Mustafa Bey gelir misin? Bunun boğazına çan niye takıyorsun Bekir sen?
Malın kaybolmaması için bir tane mal kaybolursa iyi olmaz. Bu sürünün içinde bir tane çan tüm mallar bunu takip eder.
Ha bu ba- sürü başı mı?
Yani sürü başı bu.
Herkes bunu
Reis o reis.
Bu
Reis.
reis erkek
sürünün lideri abi.
Herkes bunu, herkes bunu takip eder.
erkek mi dişi mi? Er, erkek mi erkek mi dişi mi bu?
Sürünün lideri.
Dişi. Herkes bunu takip eder.
Dişi.
Evet.
Yani bu şu anda kraliçe mi?
Evet.
Evet.
Bunu ne yaparlarsa tüm hayvanlar arkasından gider.
Yani peki sen bunun e, kraliçe veya işte sürünün başı olduğunu nereden biliyorsun?
Abi bu bir buranın reis olduğunu kendisi bilir. Alanı boşaltır. İlla bir tane liderini gösterir, belli olur.
He.
Herkes bundan korkar.
Şimdi Mustafa Bey bir saniye alabilir miyim? Bir dakika, bu çok önemli bak. Arkadaşlar şimdi ben de burada öğrendim bunu. Şimdi bunu e, özellikle herkes öğrenmesini istiyorum. Şimdi içi çan şey e, boğazı çanlı kaç tane var?
İki tane.
İki tane var. Şimdi boğazı çanlı e, geçim onlar.
Evet, dişi. Fark, fark etmez, eşler de olabilir.
Dişi. Yani sen bunu normal birine mi takıyorsun yoksa onun özelliği farklı mı? Onu ben aslan onu ben tam anlamadım.
Onun özelliği farklı.
Nasıl farklı?
Şimdi sürünün lideri olur. Hani bir mafyanın lideri olur ya. Aynı o şekilde tüm şeyler onda, güç ondadır. Yem yerken, yayılırken, sulanırken alanda kimseyi yani hiçbirini yanına yaklaştırmaz.
Onun ayrıcalığı mı var yani?
Var.
Yani şimdi yeme suya giderken ilk önce o mu yiyor içiyor?
Aynen, aynen, aynen.
Aynen.
Allah Allah, ben bunu yeni öğrendim
Aynen.
En büyüğüne, en
arkadaşlar. Hani
Aynen.
ayaklısına takılır çan genelde.
arkadaşlar ben çan taktığını biliyorum da sürü kaybolmasın diye taktıklarını biliyordum. Şu sürü sürü Kerim de biliyor. Kerim de eskiden e, davarcılık yaptığı için Kerim Yörükoğlu.
Çan en büyüğüne, en ayaklısına takılır yani.
Aynen.
Böyle li-
Bak bak reislik gösteriyor.
Ama bak şimdi
Bak bak bakıyor.
liderlik özelliği vardır onun.
Liderlik özelliği.
şimdi e, tamam ben Kerim onu anladım da lider olduğunu hani aralarda olduğu gibi ana kraliçe arı gibi mesela aynı benzetme olacak değil mi?
Bakıyor yan yan. Aynen.
Aynı aynı benzetme o olduğunu bilmiyordum bak.
Aynen. Aynen araba.
Aynen.
Aynen.
Arkadaşlar bilmeyenler de buradan öğrensin. Yani o nereye giderse bütün sürü onların peşinde mi gidiyor?
Aynen.
Aynen öyle.
He, o zaman
Davarı yönlendiriyor yani.
Aynen.
o zaman davar kayboldu mu, çan sesi duyuldu mu davar orada.
Aynen.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çan bir davara çan niye takılır bunu da öğrenmiş olduk. Hani ben biliyorum zaten kaybolmasın sesten duyulsun diye de sürünün lideri olduğunu bilmiyordum. Özellikle onlara takıldığını bilmiyordum arkadaşlar.
Mesela şu havada davar kaybolmaz da kör dumanlı havada filan
Aynen.
Kör,
davarlar ne yapıyor? Çanın sesine devam ediyor.
kör duman biz yörük dilinde biliyoruz. Yörük duman ne demek Kerim Bey?
Kör duman bulutların yeryüzüne inmesi. Sis.
Sis değil mi? Sis demek.
Yani evet.
Sisli havalar arkadaşlar. Bizim yaylalarda sisli havalarda e mesela e, bir metre önünü göremiyorsun.
Sisli havalar.
Doğru değil mi Bekir Bey? Bir,
Aynen.
Doğrudur evet.
bir metre önünü göremiyorsun. Ona biz yörük dilinde kör duman deriz.
Dur.
Aynen.
Burada Yörük Aziz Bey var. Küçük Yörük Aziz Bey güzel şiiri vardı.
Gelecek.
Yörükoğlu.
Yörükoğlu Aziz Bey var.
Geleceğin yörükleri.
Ee, geleceğin e, ne olacak Aziz büyüyünce sen?
Allah izin versin. Polis. Polis mi olacaksın? Aferin sana. Bu da Yörük Bey maşallah. Sen e, bir Yörük şiir okumuştun bir ara. Senin videonu da atmıştın. Şiiri aklından mı okusan buradan biz de e, Yörük T V atsak YouTube kanalına olur mu?
Unuttum.
Unuttun mu? Haydi canın sağ olsun. Muhtar'a bak da Yörüklere bir el salla bakalım haydi.
Bay bay.
Allah'ını severim sen. Evet bu da Bekir kardeşimizin oğlu.
Üçüncü sınıf.
Üçüncü sınıf mı?
Evet.
İlkokul üçe mi gidiyor?
Evet.
İyi, polis olacakmış arkadaşlar. Bakın maşallah. Şöyle davarlara bakalım. Bunlar hep e, şey mi? Geçim bunlar ortak.
Onlar hep dişi, evet.
Dişi. İçinde kaç tane şey var? Ee, erkek var.
Dört tane.
Damızlık değil mi onlar?
Onlar tekel tohumluk dört tane.
Tohumluk, damızlık. Bakın arkadaşlar. Bu al, burası, bu bölge yazlık arkadaşlar. Yani yazlık dediğim, he?
Orayı da çekecekmişsin. Bekir Bey'in evini de çekecekmişsin orayı da. Yörük hanımları da çekecek.
Evet arkadaşlar.
Bunları kesip parçalıyor musun?
Yukarıda Yörük Bey'in Yörük e, yanaştıramıyorum. Şöyle yaklaştıramıyorum. Şey çekim almış. Süper çekim almış telefon.
Böyle direkt atıyor mu yoksa kesiyor mu?
Ee, evet arkadaşlar.
Kesip hiç düzenliyorsun.
Gördüğünüz gibi burada kaç baş e, keçi var burada?
yüz yirmi yüz otuz civarı.
İyi maşallah, Allah bereket versin. Bekir Bey'in e, sürüsü arkadaşlar. Bu sürü çoğalacak Allah izin verirse. E, Allah'ın izniyle. E, ve bu e, genç Yörük Aziz bunun sayesinde okuyacak. Polis olacak. Devletine, milletine faydalı birer fert olacak Allah izin verirse. Buradan Yörük T V'den e, biz Yörük T V ekibi olarak ben Veli Avcı, Kerim Yörükoğlu, tüm Yörük hemşehrilerimize sevgi selamlar gönderiyorum. Bekir Bey, Yörüklere söyleyeceğim bir şey var mı?
Tüm yörükler hemşehrilerimize kolaylık gelsin, bereketli olsun. Yem biraz düşerse,
Heh, söyle, söylemek istediğim bir şey varsa.
yem fiyatları biraz çok değil de bayağı yüksek, bayağı yüksek, bayağı yüksek. İnşallah iki yüz lira olmaz. Biz de sabaha kadar rahat rahat uyuyoruz. İnşallah.
İnşallah arkadaşlar, Yörüklerin hayatı gerçekten zor.
İnşallah.
İnşallah ee, dediği gibi yem fiyatları olsun, mazot fiyatları olsun, bunlar da zamanla düşer inşallah. Tüm Yörüklerimize e, fayda sağlar. Şuradan Aziz şöyle keçisini severken çekelim. Hatıra olarak kalsın, büyüdüğü zaman, polis olduğu zaman bunu izlesin. Ana benim küçüklüğüm desin. Evet arkadaşlar, çünkü zamanda biz de böyle çok seviyorduk.
Kaçmıyor mu?
E, şu anda anca Yörük hemşi, evet, Yörük hemşehrilerimizin yanına gelerekten böyle çekebiliyoruz.
Bu insancıl herhalde.
Tüm Yörük hemşehrilerimize buradan sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yörük Yörük T V YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın.
Kerim Yörükoğlu, Kerim Yörükoğlu'nun kanalına da abone olun arkadaşlar.
Hepinize sağ olun. Evet. Veli Avcı Bey'in kanalına abone olun.
Kerim Yörükoğlu'nun da kanalı var. Evet arkadaşlar, hepinize sevgi saygılar. Arkadaşlar az önce videomuz bitti ama Bekir Bey dedi ki, Bekir kardeşim bir kapse var dedi. Sen kapsenin ne olduğunu bilir misin dedi. Ben kapse olarak bölme olarak biliyorum. Dur Bekir Bey anlatsın. Kapse. Kapse ne Bekir?
Arkadaş kapsa kendi imkanlarımızla bu ağaçların, düzgün ağaçlarını kesip de böyle çiviler çaktığımız
Söve.
Ahırın girişini kapatmaya yarayan bir ağaçtan yapılmış bu alet işte. Bunu kendi kapı oluyor.
O zaman kapı mı oluyor bu? Yani kapıya kapse mi deniliyor?
Aynen, kapıya eski ilkel bizim yörük konuşmamızda kapse denir. Kapıdır bu, aynı böyle açılır kapıdır.
He, arkadaşlar bakın.
Bunu biz tam yapmadık, yapacağız. Demir yüksek fiyat olduğu için imkanımız da el vermedi. Yem fiyatı pahalı olduğu için biz de bunu yaptık.
Evet.
Yapacağımız bir şey yok.
Yörükler elindeki her türlü imkanları son sınırlarına kadar zorlayıp yapıyorlar.
Aynen. Demir pahalı olduğu için biz de ağaçtan yapmaya karar verdik kapıyı.
Evet. Ahşaptan, ağaçtan kapı yapacaklarmış arkadaşlar bu.
Ağaçtan. Eskiden demir yoktu. Var mı? Demir yoktu.
Evet.
Hep ağaçtan değil. Ağaç sağlıklı ama üç beş sonra sonra bu ağaç çürüyecek. Yeniden yine yapacağız.
Bakın arkadaşlar şurası ağıl. Bakın burası ağıl.
Aynen. Şurası çürümüş, şurayla değiştireceğiz.
Ha, şurası mesela şu eski şu eski kapsem o zaman. Bak çürümüş arkadaşlar.
Aynen şu eski kapı. Bak çürüdü.
Bu çürümüş bakın.
Demirin pahalılığından yapıyoruz bunları hep işte.
Evet, o çürümüş.
Bunları değiştireceğiz.
Bak bir tane de burada var. Oo, altına teker bile takmış. Bak teker bile var. Ne kadar sen şey diyorsun ilkel sen ilkel milkel diyorsun ama sen buna teker de takmışsın arkadaşlar. Bak bak. Bir aç kapatmalım onu Aziz. Bir aç bakalım. Arkadaşlar ilkel milkel diyor ama bak altına adam. Ya bunun bir tek uzaktan kumandası kalmış. <laughs> Olacak mı?
Aynen.
Arkadaşlar bakın kapıda kapıya şey de koymuş. Aziz Yörük Aziz. Bak bak arkada altta arkada altta tekeri de var. Yörük aklına bak maşallah maşallah var ya. Aziz bunu sen mi yaptın? Oo, babasıyla beraber yapmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın yani yörükler elindeki dediğim gibi imkanları en son şeyine kadar kullanıp yapıyorlar. Bunu da videomuzun sonuna ekleyelim. Burada da bir tane var. Yani demir alamadıkları için zam biraz zamlı olduğu için, pahalı olduğu için bu eskimiş, kırılmış. Buna da ne deniyordu? Kapse mi?
Kap, kapse he.
Kapse. Kapıya kapse diyorlarmış arkadaşlar. Kapse ne diye aklınıza gelirse kapse bu arkadaşlar. Bunu da videomuzun sonuna ekleyelim. Bütün yörük hemşehrilerimize sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sen kalın.